Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen Enemy Front serimize. Hatırlayacaksanız arkadaşlar 12 gün, yani 12 gün önce en son 3. bölümü yüklemiştim Enemy Front'tan. Ve bayağı bir zamanım kalmadı. O yüzden çekememiştim Enemy Front serimize. Şeyi veremedik böyle desteği. Şimdi Enemy Front serimize güzelce böyle iyi bir bitirelim oyunu, ilerletelim oyunumuzu güzelce. Hatırlayacaksanız oyunlarımızın yani çekeceğimiz videolar 10 dakika olacak artık dediğime göre. Tabi 1080p video daha kaliteli çekeceğiz. Hem de sunumu da. Evet, şu elemanı öldürelim. Gel gel. Gel gel, hepiniz gelin. Evet, ilk önce şunları bir dağıtalım. Oha. Oha lan. Siper alalım, siper. Oh oh. Oh, nefes al, nefes al. Ver, nefes al, ver. Oh, bir tanesi gitti. Bir adet eleman kaldı. Hadi hadi. Nereye geldim? Ay hadi ya. Oh, adamın yakınına geldim, öldüremedim. Ah, ne var sende? Ha, güzel. Adamın beyni nasıl ya? İnanılmaz. Neyse. Toplanacak eşya varsa diye bakayım diyelim ama yok. Şimdi bulunan noktaya gidelim. Ha, burada ne var? Aa, güzel. Bakın cephane. Bir de bir harita ve şişe. Bakın şişeler kırıldı. Şişe yeşildi, beyaz oldu ya. Motorun ama buradan geçince gölgem gözükmesi gerekmiyor mu? Hayır, evet. Şu anda tam FPS alıyorum, 30 FPS ile. Yani yükselteceğim de. Zor bir işlem. Nişancı tüfeğimle o elemanları öldüreceğim. O Sniper Elite gibi olmuş. Ancak birazcık daha iyi. Hadi. Evet, şimdi bakın hani ne yaptığımız görevle ilgili bir şey yok gerçekten. Şu anda video 2 dakika oldu arkadaşlar. Ne oldu? Öldün mü? Tamam. <laughs> Evet, ölmüşüm. Neyse. Burada bir durduralım diyeceğim ancak evet, durduralım, burada devam edeceğiz diğer taraftan geldiğimizde. Evet, devam ediyoruz. Yine aynı yerden beklemiştim. Aa! Ya bu adamlar.
Hadi ama. Heh. Bu sefer öldün eleman. Yukarıda sniperci var. Bir tane sniperci. Ya ama evet, güzel. Odaklı sürelerde daha iyi oluyorum. Bu arada ne bu? Ha, kummuş. Neyse. Şimdi beni fark etmemeleri lazım. 3 adet eleman var orada biliyorum. Ancak beni fark ederlerse checkpoint noktasına geldiğimde daha kolay olacak gibime geliyor. Ne oluyor lan? Yukarıdan sesler geliyor arkadaşlar. Şimdi geldim, checkpoint noktası burası değil mi? Güzel. Ah! Kaçmasa. Hadi ama ya. Dur. Hadi. Ah. Headshot. Güzel. Bu arada müzikler çok hoşuma gitti. Süper müzikler. Evet. Şimdi yine inventörümüzü fullleyelim arkadaşlar. Oo güzel. Bu sanırım Alman bayrakları mıydı ya? Hani bilmiyorum, Alman olabilir. Çünkü evet, şu an bu en hatırlayacaksanız bu kaleye gelmiştik. Ölmüştük sonra. Gene buradan devam ediyoruz. Oho, ne olan o? Hiç kimse. Şimdi yavaşça böyle sessizce sanırım yani böyle hani çömülüp gittiğimizde daha yavaş yürüyoruz değil mi? Ah gel. Ha, güzel. Şimdi. Güzel. Ah. Şimdi sniper'ım var benim. Evet. Güzel. Oh. Böyle siper alalım. Ya şu hani silahlar tabii evet dolu da biliyorum da. Ancak şu silahı evet alabiliyor mu? Ya bak silahları alsam.
Wenn ich dich kriege, reiß ich dich in Stücke!
Ana orada kim var? Oh, öldürdüm değil mi? Tamam güzel. Güzel gidiyoruz şu anda. Çok hoşuma gitti. Heh.
Ich sehe ihn!
Allah. Heh. Biraz oyun zor gibime geldi. Herhalde zor ama ayarladım. Ne yapmıştım ben ya? Hani ilk videoda tam emin değilim ama. Heh. Taşak herif gel. Buradan gelmeyin ya. Hocam. Buradan gelecekler ya, biliyorum. Buradan gelecekler. Ona bir Allah bak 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 şuna bak.
Ich kann ihn nicht sehen!
Şuna bak şuna. Heh. Güzel. Şu ben her elemanı temizleyeyim burada arkadaşlar. Çünkü bakın tepede mi vardı ya? Nerede vardı? Ya siktir edelim onu biz şimdi. Elimize yolumuza gidelim biz. Ulan burada bir bomba atmasınlar ya. Korkuyorum. Ah ah. Checkpoint noktasına ulaştım. Allah Allah.
Ulan ulan. Oradasın, gördüm. Hadi ama vurdum ya. Heh, güzel. Güzel gidiyorum. Girme geliyor. Şu anda gazeteciyiz ve şu anda şurada bir görevimizi yapıyoruz. Ancak senaryodan şu anlık bir eminim yok. Herhalde o ara sahneleri geçtim diye senaryo ile ilgili bir fikrim yok, o yüzden olması gerekiyor. Şu tahtaya bakın ya. Oo güzel. Tahtayı kırdık. Alttaki tahta atılıyor mu? Ama kurşun hızlı gidiyor ya. Güzel, yine de güzel. Olsun.
All right, Hawkins.
Tamam.
From here on, the only way you and Nowrok are getting out alive is if you kill every damn Nazi you see.
Oyunu kaydetti. Oh güzel. Oo, herhalde C4'ler var burada arkadaşlar. Ha, güzel. Olsun, yine değil. Şu anlık ilerlediğim nokta benim güzel yani. Oyunu güzelce ilerliyoruz. Ama bu anlamıştım ya. Atayım şuraya bari bir tane, belki gelir şansa. Bunlar arkamda mı? Neredesiniz? Şöyle. Ya. Sanırım arkadaşlar hani şurada bomba alma yeri vardı ya. Sanırım burada bombalar var ya. Bilmiyorum tam emin olarak ama. Sanırım vardı, bilmiyorum. Ya. Ama ya. Şöyle bir sağ sola bakacağım. Bakalım güvenli mi? Siper alacak yerler. Bakın. Aa. Aa. Şuraya geçebilirsem. Ah güzel oldu. Evet güzel. Evet yukarıda elemanlar var. Oo. Olamaz. Şu elemanı alacağım. Of, müthişsin bebeğim. Sen de gel. Enerji geldi ya. Üstteki adamları hallettim. Ben şuradan geçeceğim. Ne kadar yüksek olursam benim için o kadar avantaj diyebilirim. Allah. Aa, vurma vurma. Tamam. Tamam güzel. Oh. K9K miydi bilmiyorum o silahın ismini tam emin olarak ama. Evet kar. Allah Allah. Yer çekimi kurallarına aykırı hocam. Baksana silah nerede durmuş bakın. Üstünde yerde durmuş. Allah benim çok açık hedefim. Oh hadi ama. Şöyle siper alayım. Heh, güzel. Hadi. Çıksan ortaya korkak. Korkak tavuk. Nerede lan bu adam? Ha burada.
Orada bir tane eleman var. Gel hocam gel. Süpersin. Ya headshot atmayı seviyorum ya. Ben sanırım headshot benim doğamda var ha. Herhalde. Çünkü headshot'ı çok seviyorum. Her silahla. Haydi. Güzel, çok iyi gittim. Siz de beğendiniz beyler. Oo, bakın şimdi. Oh, çok güzel. Bakın seviyorum böyle yerleri. Şahsen güzel. En son evet, buraya geldik. Şu F'le. Bu kapıyı mı kıracağım? Ulan hadi be. Hadi be. Ha, karı var burada, karı. Sus lan sus. Kancık. Aa. Aa, vuracakmışım o adamı.
You are Robert Hawkins, yes?
Ben alt yazıları kapatmış mıydım? Bir bakayım. Game. Subtitles. Subtitles. Evet, kapatmışım.
And where is this Dubois?
We'll find him hiding behind a rock soon enough. Hey! Do we still have a deal?
O karıya para verme. Ulan karıya para nasıl veriyor? Bizim adam karıya para verdi. Şu sinematiği geçtikten sonra dördüncü bölüm bitirmeyi düşünüyorum. Ama geçilmeyecek gibi bölümler. Sinematik. Oh evet, oyun kaydoluyor. En sevdiğim şey yani oyunların kaydolması arkadaşlar. Çok güzel. Umarım bir sürpriz yapıp oyun bitmez. Lütfen bitmesin. Beni kara çıkarma. Enter basıp. Heh. Güzel.
Thought we were all something.
Heh. Neredeyiz? Buradayız. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. Kaçıncı bölüm oluyor bir dahaki bölüm? 5 oluyor, evet. 5. bölümde devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.